Herkese merhaba, ben Buket Solak. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle bir horary haritası yapacağız. Kanala yeni gelenlere de hoş geldin demek istiyorum. Bu kanalda astrolojiye dair birçok içerik bulabilirsiniz. Özellikle benim branşım horary astroloji ve kanalda birçok horary pratiği mevcut. Eğer sistemi ve teknik bilgiyi öğrenmek istiyorsanız videolarıma göz atabilirsiniz. Bu konuda eğitim almak ya da danışmanlık almak istiyorsanız da Buket Solak _ Instagram hesabım üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, bu bilgileri verdikten sonra haritaya geçelim. Bu haritayı neden seçtim? Öncelikle sonuçlandığı için, sonucu bildiğim için ve de bu haritada iki gezegen arasında açı olsa bile bu açı nasıl çalışmayabiliyor, neye göre çalışmıyor? Bunu görmeniz açısından bu haritayı seçtim. Şimdi haritayı okumaya başlayalım. İlk olarak yükselenden başlıyoruz. Horary astrolojide soruyu soran kişinin temsilcisi yükselen yöneticisidir. Bu noktada Mars ilgili gösterge. Mars retro Aslan Burcu'nda ve 4. evde. Yükselen yöneticisi soruyla ilgili istediği sonucu alma konusunda çok yeterli donanıma sahip değil. Burada konumuz Alex doğru kişi mi diye sorarken aslında kişi bir harekete geçme, konuya yoğunlaşma, emek verme konusunda ne kadar bunun değerli olup olmadığını soruyor. Çünkü bu kişiler farklı ülkelerdeler ve biraz çaba gerektiren bir durumun içerisindeler. Fakat bu durum gerçekten hani karşıdaki kişiye vakit ayırmaya değer mi, enerjiyi akıtmaya değer mi? Bunu aslında sorguluyor kişi. İlk etapta yükselen yöneticisinin bu şekilde peregrin ve aynı zamanda retro olması bu konudaki koşulların kişiyi çok desteklemediğini aslında söylüyor bize. Çünkü retroluk gezegen için çok pozitif kabul edilen bir durum değildir. Burada bir takım koşullar sebebiyle kişinin istediğini elde etme konusunda zorlandığını gösterir. O yüzden retroluğa her zaman horary astrolojide önem vermemiz gerekiyor. Bunları göz önüne alarak değerlendirmemiz gerekiyor. Çıkış noktası olarak yükselen yöneticisinin durumu pek hoşumuza gitmedi. Peki 7. ev yöneticisi ne yapıyor? Bu Venüs olacak. Venüs 24 derece 43 dakika Kova burcunda ve 11. eve yerleşmiş. 11. ev aslında pozitif bir ev. Jüpiter'in evi, benefik bir ev olarak kabul edilir. Kişinin partnerle ilgili hayalleri ve umutları olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü karşı taraf bizim 11. evimizde, 11. evde böyle hayallerimiz, umutlarımız, geleceğe yönelik yaptığımız planlar gibi düşünürsek.
Evet, burada bir beklenti söz konusu. Fakat karşı tarafın göstergesi Peregrin ve 11. ev karşı tarafın 5. evi oluyor. Dolayısıyla karşı taraf biraz daha hani ciddiyetten uzak, eğlence, anı yaşama, o anki koşullara cevap verme tarzında bir motivasyon da olabilir. 5. ev bizim keyif aldığımız, haz aldığımız, mutlu olduğumuz şeyleri anlatır. Tabii ki böyle bir durum varsa karşı tarafın bir ilgisinin de olduğunu söyleyebiliriz. Hani bu konu kişinin 5. evinde ortaya çıkıyordur. 5. evde bizim sevdiğimiz şeyleri anlattığı için kişinin de aslında sempatisi olduğunu söyleyebiliriz ama hani bunun ne oranda bizi tatmin edeceği haritanın ilerleyişinde belli olacak. Bununla beraber Ay'a bakmamız gerekiyor. Şimdi Mars burada çok yetersiz ve Mars ve Venüs arasında bir açı bağlantısı yok. Biz istiyoruz ki göstergeler birbirini görsünler. Göstergelerin arasında bir bağlantı, açı bağlantısı olsun ki ben istediğim şeyi elde edebileyim. Bu tüm sorularda geçerli. Fakat burada Ay 17 derecede 34 dakikada ve çok güçlü bir yerleşimde değil. Sadece terim yöneticiliği var. Ay Yay burcunun ikinci dekanında sadece terim yöneticiliğine sahip. Bu çok yüksek bir yöneticilik tipi değil. Biraz daha böyle koşullar için kişinin kendisini zorlaması, biraz son nefesini veren biri gibi yorumlanmış literatürde mesela. Hani birazcık daha böyle konularla ilgili aforizmalara başvurmuş eski astrologlar bu konuları böyle daha iyi anlayalım diye ve son nefesini veren biri gibi yorumlanmış. Yani hani sanki biraz böyle çaba ve itekleyerek bir şeylerin olabileceğini gösteriyor. Ayın yerleşimine baktığımızda ise bu da dışsal koşulları anlatacak. Ay 8. evde ama gerçi 5 derece kuralıyla da tam 9'a geçmiyor. Fakat yine de 9. evin girişine çok yakın. Yani orada bir dereceyle falan hani 8. evde kalıyor. Bu ay biraz daha 9. ev ayı gibi bana kalırsa. Aslında ben dereceleri çok böyle oynatmayı sevmem yani. Bir derece bile bir derecedir benim için. Ama hani burada 9. eve biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum 8. evin girişindense. Ve burada Ay ile Venüs arasında bir açı gerçekleşecek. Bu aslında bizim için istediğimiz bir şeydir. Çünkü burada Mars'ın yapamadığını Ay üstleniyor. Yani orada Mars ve Venüs arasında bir açı yok ama Ay ile Venüs arasında bir açı olacak ve sekstil bir açı gerçekleşecek. Sekstil açılar yani bir üçgen açı gibi ya da bir karşılıklı ağırlamanın da var olduğu bir üçgen açı gibi değildir. Burada sekstil açı var ve karşılıklı ağırlama yok. Dolayısıyla sekstil açı karşılıklı ağırlama olmadığı zaman Kişilerin çabası ve gayretiyle olabileceğini gösterir. Ama olmama ihtimali de vardır. Yani burada şimdi ayın da tam bu açıyı köşe evden yapmıyor oluşu da buna bir etken. Çünkü açılar köşe evlerden olduğunda daha fazla ses getiriyor ama böyle ardıllar da yine bir derece okey ama cadent evlerden özellikle yapılan açılar çok ses getirmeyebiliyor. Çünkü bu evlerde, üçüncül evler olarak kabul ettiğimiz bu evlerde gezegen biraz daha etkisini yitirmiş bir şekilde çalışıyor. O yüzden bu açı bağlantısının olması evet biraz böyle bizi heyecanlandırabilir ve ilk başta olumluymuş gibi bizi yönlendirebilir. Fakat uzun vadede yorucu bir süreç olabilir. Yani sekstil açıda çünkü böyle hani taşın altına elinizi koymak, çabalamak vesaire var. Venüs'ün açısına baktığımızda Venüs'ün herhangi bir açı bağlantısı yok. Venüs burç değiştirecek sadece. Ama buradaki Ay-Venüs açısı bile aslında bizim için yeterli. Dolayısıyla benim yorumum şu oldu. Yani üzerine düşülürse, çaba sarf edilirse bir şeyler olabilir. Ama bu kolay olmayacak. Çünkü sekstil açıda çok kolaylık yoktur. Daha çok böyle kişinin aksiyon almasını talep eden bir açı türüdür. Nitekim de öyle oldu. Farklı ülkelerde yaşıyorlar. Alex ülkeyi terk ettikten sonra bir süre bu konuşmalar devam etti. Özellikle bir ay kadar hatta yani bir hafta öncesine kadar falan konuşmalar devam etti. Bir çaba oldu, o sekstil açı bir çalıştı. Ama sonrasında iki tarafında yavaş yavaş o motivasyonu düşmeye başladı. Artık çok konuşmuyorlar, iletişimde değiller. Daha çok soru soran kişi kendine yönelmeye başladı. Diğer tarafın ne yaptığıyla çok ilgilenmemeye başladı. Yani o zaman ve mesafe aslında konuyu aşındırdı. O yüzden böyle sekstil açılarda yani olmayacak değil ama dediğim gibi açıyı yapan gezegenin de köşe evden yapıyor olması bu bağlantının daha kuvvetli ve sağlam olabileceğini bize gösterecekti. Ama bu haritada bu şekilde çalıştı. Umarım sizin için faydalı bir harita olmuştur. Bu gibi örnekleri işlediğimiz ve çok çok daha detaylarına indiğimiz eğitim sınıflarımıza, Horary Astroloji eğitimine de sizi beklerim. Şu anda devam eden bir sınıfımız var. Bu sınıf bitmek üzere, birkaç dersimiz kaldı. Önümüzdeki aylarda yeni sınıf açacağım. Eğitime katılan her öğrenciye de bir sonraki eğitime de katılım hakkı sunuyorum. Dolayısıyla siz bayağı bir horary dersine girmiş oluyorsunuz. Konuyu net bir şekilde oturtmuş oluyorsunuz. Bazen pratik sınıfları da yapıyoruz. Size harita okuttuğum atölye sınıflarımız da oluyor. Bunlarla ilgili detaylı bilgi almak için Buket Solak Instagram hesabım üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse, faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.